Yavrum, bebeğimiz kız mı oğlan mı? Eğer bu sefer de kız doğurduysan seni boşarım ya da üstüne kuma getiririm.
İyi günler.
Dolduracağım bunu. İyi günler hemşire hanım.
Buyurun çocuğunuzu getirdim.
Aşiretimin ağasını getirdin mi hemşire hanım?
Onu kendiniz görürsünüz birazdan.
Başla.
Hacım bu biraz az olmadı mı ya?
Kızım bu aralar aşirette işler çok kesat. Bildiğin gibi değil, idare et.
Abi aşırısınız, aşırısınız ama olmuyor böyle. O kadar emeğimiz geçti çocuklar yani.
Yavrum sen aldan böyle filmde bir sürü altın taktıklarına. Yalan, hepsi sahte.
Ama olmaz ki yani. Sonuçta biz bu çocuğa, bu çocuğa o kadar fazla emek gösteriyoruz yani.
Tamam tamam kızım, al sen şunu da.
Hmm, tamam hacım şimdi oldu ya. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sana Mahmutoğlu'nun kızını alacağım oğlum.
Nasılsınız hanımefendi? Bugün iyi misiniz?
İyiyim.
Bir probleminiz olursa hemşire odasında beni bulabilirsiniz hanımefendi, tamam mı?
Tamam.
Ulan hemşire benim çocuğu karıştırmışlar. Aşiretimin kralı değil oğlum bu. Ulan karı, yoksa gene mi kız doğurdun?